Herkese merhaba, Evkur'a hoş geldiniz. Bu videomuzda akıllı cep telefonlarının bataryalarını kısa sürede bitiren, sürekli seyahat halinde olan ve telefonu bir dakika bile kapalı kalmasını istemeyen kullanıcılar için Realme R M A yüz otuz sekiz on bin miliamperlik Powerbank ile birlikte geldim. Görsel olarak incelemek gerekirse dokuz santim boyu, altı nokta dört santim eni, iki yüz otuz gram kadar da ağırlığı var. Ebatlarından da anlaşılacağı üzere oldukça hafif ve çok yer kaplamıyor. Bu sayede çantanızda ve hatta cebinizde bile rahatlıkla taşıyabilirsiniz. Böylelikle minimalist tasarımlı powerbank'iniz daima yanınızda, telefonunuz pil yönünde sürekli elinizin altında olur. on bin miliamperlik bataryası sayesinde uzun süre telefonunuzu şarj edebilirsiniz. on bin miliamperlik yüksek yoğunluklu lityum polimer pil ve on sekiz watt iki yönlü hızlı şarj ile yepyeni Realme Güç Bankası'nı sunarak telefonunuzun güç bankanıza aynı anda hızlı şarj edebileceğiniz anlamına gelir. U S B Type-C ve Type-A çift çıkışı ile iki cihazı aynı anda şarj edebilirsiniz. Power Delivery özelliği ile dizüstü bilgisayarınızı bile şarj edebilirsiniz. Ayrıca giyilebilir cihazlar gibi küçük cihazları da şarj etmek için akıllı bir güç moduna sahiptir. Kafa karıştırıcı hiçbir düğme veya tuş yok etrafında. Oldukça kolay ve kullanışlı. Umarım siz de memnun kalırsınız. Siz de iki yıl garantili uygun fiyatlı bir powerbank'e sahip olmak isterseniz sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.